Kolay gelsin Ezgi.
Sağ ol abi.
Ne haber?
Sana ne?
Anlamadım.
Oo, gerginiz galiba.
Seninle ilgisi yok abi. Ya sen niye dikildin başımda? İşim var, görmüyor musun?
Allah Allah.
Neyse. Ben gideyim sonra şahit falan yazmasınlar Cemal. Kolay gelsin kardeşim.
Anlat bakalım neler oluyor.
Sen benim yaptığım yemekleri niye yemiyorsun?
Yalnız şunu bir indirirsek hani.
Ya bırak şimdi silahı milahı. Senin için mutfaktan çıkmıyorum. Beyefendi tenezzül edip bir iki poğaça yemiyor. Beğenmiyorsan söyle ya.
Ya beğenmemekle ne alakası var? 3 kilo aldım senin yüzünden, 3.
Ne kilosu ya?
Ne kilosu acaba? Şu mevzu başladığından beri yemek yapıyorsun. Yiye yiye hayvan gibi olacağım yakında. Bunu mu istiyorsun? Şuna bak, şuna bak, şuna. Göbeğim katlanacak. Zaten spor salonları da açık değil. Ne antrenman yapabildim ne başka bir şey.
Yani inanmıyorum sana ya. Bu muydu derdin?
Başka ne olacak? Hayret bir şey ya.
Hem suçlu hem güçlü ya.
Vallahi Ezgi'cim, Cemal haklı. Ya acayip kalorili yemekler yapıyorsun. İçimiz dışımız poğaça börek oldu ya.
Hadi ya. O kadar ağır mıydı yemekler? İyi ter attık ha.
Tabii kızım. Hep mutfakta mı çalışacaksın? Biraz da böyle çalış. Şu havluyu versene.
İyi al. Ama sen de uzatma ya, tamam. 2 güne döneceğiz kendi kilomuza.
Sen o yemekleri yapmaya devam edersen hayatta dönemeyiz.
Artık faydalı şeyler yapıyorum. İyi bir kahvaltı hak ettik ama değil mi?
Sağlıklı şeyler ha? Neymiş onlar?
Buyurun, afiyet olsun.
Oo, ah! Ne bunlar?
Vallahi detoks metoks bir şeyler. Benim dilim dönmüyor. Ezgi yaptı hepsini.
Sağlıklı ve yağsız yiyecekler. Bir de detoks içeceği. Ayrıca avokadolu yumurta, unsuz kek ve hurmalı granola.
Hadi ya.
Ne oldu? Sağlıklı yemek istemiyor muydun?
Vallahi bu kadar sporun üzerine bir sucuklu yumurta iyi giderdi. Yani bu yulaf, mulaf, yeşillikler niye abarttın ki bu kadar? Atmayayım ben. Senin cidden bir aran yok ya.
Sana yaranılmaz ya. Tamam ister ye ister yeme.
Tamam tamam. Demedik bir şey. Şu neymiş?
Oo, afiyet olsun, yarasın.
Sana afiyet olsun. Ben spora devam edeceğim.
Gel Mazlum otur sen biz yiyelim.
Yok, ben de çay koyayım kendime.
Hiç öyle çirkin de değil ayrıca.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.